Merhaba arkadaşlar, ben Muharrem Arslan. Hisse yorumlarına devam ediyorum. Şu anda Hektaş hisse senedini yorumlayacağım arkadaşlar. Göstergeleri kaldırayım arkadaşlar. Hektaş arkadaşlar gördüğünüz gibi en son çizimimi yapmışım. Burada desteklemişim. Bunun altına sarkar gibi yapmış. Ama arkadaşlar burada bir sıkışma geliyor. Ya bunun altına atacaktır. Bunun altına atarsa düşüş trendi devam edip 12.91'lere kadar hisse inecektir arkadaşlar. Buradaki destekleri de şöyle yapalım arkadaşlar. Burası bir destek seviyesi arkadaşlar. İkinci destek seviyesi burası. Bu destek seviyelerini şunun için veriyorum arkadaşlar. Tekrar yani zararda olan arkadaşların tekrar yeniden maliyetlenebilmesi için veriyorum arkadaşlar. Fakat benim kanaatimce arkadaşlar hisse kan kaybediyor. Yani arkadaşlar 20.48'in altındaki kapanışlar bir şekilde arkadaşlar bir şekilde bizlere 14'e kadar inişin geleceğini gösteriyor arkadaşlar. Bu trendin üzerinde tutunabilmesi çok önemli arkadaşlar. Şimdi günlüğü alacağım. Günlükte kapanış yapmış mı burada? Yapmış. Trendin altında 4 gün kapanış yapmış. Burada enteresan. Yani bu trend çizgim hatalı mı diye bakıyorum. Değil arkadaşlar. Bunu küçük zaman diliminde biz de insanız, hata yapabiliriz de bunu küçük bir zaman diliminde bir gözden geçireyim arkadaşlar. Değil arkadaşlar.
Şunu şuraya indireyim bakalım arkadaşlar. Şuradan bakayım tekrar. Değil arkadaşlar. Çok hafif bir oynama olmuş. Buranın altındaki kapanış arkadaşlar bizleri buraya kadar indirir arkadaşlar. 14'lere kadar. Fakat böyle bir buradan tekrar burayı aşıp burayı kırıp arkadaşlar bu trendin dışına çıkıp şu alttaki trendi devam ettirirse arkadaşlar yeniden yükseliş başlayabilir. Arkadaşlar satışların bakın 51'de çok güzel çıkışlar yapılmış. Ondan sonra arkadaşlar devamlı dip kovalıyor arkadaşlar. Ama şurası bir enteresan ki arkadaşlar buradan sonra hiç trend dibi yapmadan yavaş yavaş iniyor. O çok enteresan arkadaşlar. Yani burada şöyle bir taktik gözetiliyor arkadaşlar. Trendi kıracakmış havası yaratılıp devamlı insanları içeride tutup içeride tuttukça da arkadaşlar devamlı ve devamlı içeride tuttukça da devamlı arkadaşlar sizlere para kaybettiriliyor. Yani gördüğünüz gibi tam trendi kırma havası arkadaşlar aşağıya, kırma havası aşağıya ve bayağı bir yüzde yani 34 görüyorsunuz arkadaşlar. Ve düşmüş şu anda tamam mı? 20 yaklaşık yani %35 bir erime var. Burada da trendi kırma havası veriliyor. Buraya çok dikkat edin arkadaşlar. Buranın altı arkadaşlar sizleri 14.72'ye kadar götürür. Şablonlarıma da bakayım arkadaşlar bir de. Düşüşün devam edeceğini söylüyor arkadaşlar. Düşüşün devam edeceğini söylüyor arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup mesaj atan herkese en çok verimli bu indikatörler şablonumu ayarlarıyla birlikte vereceğim. Çok işinize yarayacağına eminim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bomba gibi çalışan bir Şablon. Görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Trendi yani enteresan olan şu arkadaşlar. Trendi kıracak havası verip devamlı hisse satışta tutuluyor. Enteresan olan şu arkadaşlar. Kesinlikle bir spek taktiği arkadaşlar. Yani devamlı siz beklenti içinde tutup ama hisse değer kaybediyor. Arkadaşlar kararlarınız isabetli, paranız bereketli olsun. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hektaş'ta da durum bu arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Destekleri iyi takip edin arkadaşlar. Para kolay kazanılmıyor. Paramızı muhafaza edelim. Kimseye paramızı kaptırmayalım. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.